Allah'ım, ne olur anneme kötü bir şey olmasın. O çok iyi biri. Sen de ona iyilik yap. Polisler annemi hapse atmasın. Söz veriyorum. Bir daha yaramazlık yapmayacağım Allah'ım.
Teyzeciğim, sen ne yapıyorsun burada tek başına?
Hiç, duruyorum.
Hadi gel içeri. İçeride beraber duralım ha?
Tamam.
Merhaba, komiser Sinan Demir'le görüşecektim.
Tabii, karşıdaki oda.
Gel. Zeynep Hanım, hoş geldiniz. Buyurun şöyle oturun. Çay içer misiniz? Tamam. O zaman hemen sorularıma geçeyim. 2 gün önce Çengelköy'de bir evde bir silahlı çatışma olayı yaşandı. Biliyorsunuz herhalde.
Duydum. Yani galiba.
Cengiz Yıldız'la nereden tanışıyorsunuz?
Pek tanıştığımızı söyleyemem aslında.
İlginç. Cengiz Bey'in telefonunda numaranız Zeynep öğretmen diye kayıtlı.
Ha, o mu? Siz de birden Cengiz Yıldız deyince anımsayamadım ben. Ben çok kısa bir süre Bandırma'da vekil öğretmenlik yaptım da. Oradan kaldı sanırım.
İstanbul'a geldiğinizden beri iletişime geçmediniz o zaman.
Aslında birkaç defa konuştuk. Cengiz Bey İstanbul'a geldiklerini, iş aradıklarını söyleyerek benden yardım istedi.
Zeynep Hanım, bu adamın ne iş yaptığını biliyor musunuz?
Yo, bilmiyorum.
Anladım. Olaydan birkaç saat önce aradığı zaman da iş mi konuştunuz? Çünkü kayıtlara göre olaydan birkaç saat önce, yani en son sizinle konuşmuş.
Evet, işle ilgili bir şeyler sormuştu.
Tamam. Geldiğiniz için teşekkürler.
Bu kadar mı?
Bu aralar İstanbul dışına çıkmıyorsunuz değil mi? Çünkü gerekirse tekrardan ifadenize başvurabiliriz.
Tabii. İyi günler.
Zeynep Hanım, annenize selamlarımı iletin lütfen.
Tabii.
Ali abi ne oldu bizim staj işi?
Heh, iyi hatırlattın Sarp ya. Bizim gazetenin yazı işleri müdürüyle görüştüm. Anca yaza doğru stajyer alabileceğini söyledi.
O zaman başka gazeteye başvuralım biz. Çünkü okul uzun zamandır staj için yer belirlememizi bekliyor.
Tabii anlıyorum. Yani siz bilirsiniz.
Yo, niye canım? Ben konuşurum hocayla, sorun olmaz.
Yaz stajı ayrı bir şey Duru'cum.
İstersen bu konuyu daha sonra tartışalım Sarp'cığım. Ha? Pek uygun bir zaman değil, değil mi?
Annem geldi. Yaşasın.
Dur.
Anneciğim.
Abla her şey yolunda mı?
Oo. Bak sana bir sürpriz getirdim. Bakalım beğenecek misin?
Beğenirim, beğenirim.
Hadi o zaman açalım beraber, geç.
Abla, Ali abi içeride.
Tamam. Hadi siz teyzenle açın, sana yardım etsin, tamam mı?
Anne, ben seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Hadi bakalım.
Hadi gel. Açalım bakalım neler var.
Açıkçası tam ne dediğimi bile hatırlamıyorum şu anda. O kadar gerilmişim ki. Para meselesi, Turna, sanki her şeyi biliyor ve bana itiraf ettirmeye çalışıyor gibi.
Yani bu şekilde hissetmeniz gayet normal. Sorgu koltuğunda oturmak kolay değildir.
Sizin elinizde yeni bir şey var mı? Bir şeyler öğrenebildiniz mi?
Olayla ilgili baş şüpheliyi mahkemeye sevk etmişler. Yakında dava süreci başlar.
O zaman dosya kapanır.
Pek sayılmaz. Sinan komiser işinde çok titizdir. Kafasını kurcalayan bir şey olduğu zaman peşini bırakmaz. Bu dosyadaki kayıp çocuk meselesi de aklını kurcalıyor. Yani Turna ortaya çıkmadan dosyayı kapatacak gibi gözükmüyor. O yüzden de hala dikkatli olmanızda fayda var.
Tamam, masamız da hazır.
Mutfak burada sanki. Acaba buraya mı koysak masayı?
Olur.
Tamam. Güzel oldu.
Peki bu tavayı nereye koyalım?
Tava nereye konur Sarp'cığım? Tava tabii ki mutfağa konulur Sarp abisi.
Ne bu tavır şimdi?
Esas sen niye ters davranıyorsun Ali abi?
Kim? Ben mi?
Sen ya. Bak konuşmuş işte adam. Daha ne istiyorsun?
Ben gidip bebeklerimi alacağım teyze.
Tamam teyzeciğim.
İyi ki konuşmuş. Haftalardır haber bekliyoruz, haber verdiği yok.
Ya sen resmen taktın Ali abiye biliyor musun?
Bakıyorum yine abi olmuş.
Saçmalama Sarp. Hep öyleydi.
Ben bebeklerimi getirdim. Al teyze sen bunu.
Bu benim mi?
Hı hı.
Sen nerede istersen orada yap.
Yapayım.
Ben Ali abinin çalıştığı gazetede yapacağım stajımı.
Şimdi birazcık televizyon.
Bu?
Yeterli.
Bunu?
Bütün bunlar yetmezmiş gibi bugün Turna'nın okulundan aradılar. Gittim görüştüm. Devamsızlık yüzünden Milli Eğitim aileye yasal süreç başlatabilirmiş. Zamanımız giderek daralıyor. Bir an önce buradan gitmemiz lazım.
Pasaport ne oldu? Ne zaman hazır olacakmış?
Bilmiyorum. Adamı telefonla aradım diye kızdı bana. Sonra mesaj attı. Hazır olunca haber vereceklermiş.
Yani bu tip işler biraz zaman alabiliyor. Endişe etmeyin bence. Arada Gönül Hanım'ın tanıdığı olduğuna göre pek bir şey olacağını sanmıyorum.
Umarım. En iyisi ben bir mesaj atayım onlara. Hızlandıramaz mıyız bizim belgeyi? Çok acelemiz var.
Abla hazır olunca arayacağız dedik ya.
Hazır değilmiş.
Turna. Turna? Yok. Turna. Bir tane. Ne oldu, kalk. Acıyor mu? Kalk, kalk, otur.
Acımıyor anneciğim.
Ne alacaksan bize söyleseydin bir tane.
Ben size sürpriz kahvaltı hazırlıyordum da. Tabure kaydı.
Ay bir tane.
Ben eskiden hep yapıyorum ki.
Ay canım benim ya. Bir yerin acıyor mu? Bakayım bir kolun mu? Bakacağım, bir koluna bakayım. Aç bir.
Kalk. Galiba kırıldı kolum bir tane.
Anne.
Hastaneye gidiyoruz.
Kırık yok ki. Acımıyor anne. Acımıyor anne. Kırık yok.
Nereden bileceksin kırık olup olmadığını bir tane?
Anne acıyor.
Anne acımıyor belki ama sonra acır.
Anne.
Gel.
Ah.
Aa, yok o kolunu sokma, bunu sokma. Gel.
Sarp, sabah sabah ne işin var burada?
Haberi gördünüz mü?
İnanmıyorum. Abla. Şimdi hastaneye gidersek Turna'yı tanıyabilirler abla.
Anne. Hastaneye gitmeyelim. Canım acımıyor.
Abla, hastaneye gitsek de Turna'nın kimliği de yok.
Haklısın. Ben ne yapacağım böyle acısı varken, nasıl bekleyeceğim?